Kapa gözlerini.
Annem.
Kuzey ne oldu? Ne oldu delikanlı?
Aklımızı helal etmemizi.
Hemşire, hemşire, hemşire beni düzeltin lütfen.
Söyle ablacığım. Düzeltin derken ne de neyi kastediyorsun?
Lütfen ben dünya şu anda ben başka görüyorum.
Bir dakika.
Ben bir ilaç verin lütfen.
Bir dakika.
Ben şu anda dünyada zaten görüyorum. Lütfen beni düzeltin hemşire.
Bak tamam, sen gözlerini kapat, uyu, uyandığında geçmiş olacak, tamam mı? Sana yapılan, uyuman için yapılan ilaçtan böyle oluyor. Sen kapat gözlerini, uyumaya çalış. Annen yanında, baban yanında, tamam mı?
Her zaman annemi dört gözlük görüyorum.
Tamam.
Annem.
Gözlerini kapatman lazım. Uyumaya çalış, tamam mı?
Tamam, çalışacağım.
Tamam mı? Sonrasında geçecek, hiç merak etme. Çok az kaldı.
Kaç dakika uyumalıyım?
Bir saat sonra, tamam mı? İyi mi bir saat?
Tamam.
Uyumaya çalış, tamam mı? Çok hareket etme. İdrarı gelince idrarını yaptırabilirsiniz, tamam mı?
Hı.
Tamam. Tamam. Sakin ol. İlaçtan kaynaklı oluyor, tamam mı?
Ya biliyorum, biliyorum hocam, o yüzden ben kızmıyorum, şey yapmıyorum, hareket etmesin diye tutuyorum.
Yapılan ilaçlar. Tamam. Tamam, güzel. Heh, ben hani bir sorun var mı diye bakmaya geldim.
Yok yok hocam, iyiyiz Allah'a şükür.
Burada da sorun yok.
Tamam.
Varsa olursa söyleyin. Tamam.
Tamam.
Ekstra ne olursa bize söyleyin.
Tamam, tamam hocam.
Elimi bırak.
Elini asla bırakmam koçum. Elini asla bırakmam babam.
Tamam boy. Artık beni bırakıyorum. Aklını helal et.
Annem.
Sizin bir kışkırtma yaptığınızı biliyorum. Ben gelecekten
Annem.
Başka bir yerini vurmuşsun mu
geliyorum.
<laughs> Gelecekten geliyor.
ablacığım sen kazada?
Anneciğim. Bebeğim. Seni seviyorum anneciğim. Sakin ol.
Babam kışkırtma değil.
Hangi, hangi şu anda seni dört göz olarak görüyorum.
Şerbet değil.
Aa, dört gözlü görüyorsun?
Kuzey sen kaç yaşındasın?
Yedi.
Sürüntü almışlar mıydı?
Kuzey senin adın ne?
Kuzey.
Sürüntü almışlar mıydı?
Babanın adı ne?
Aldılar.
Polat.
Aldılar.
Annenin adı ne?
Selma.
Oh kardeşinle.
Amcanın adı ne?
Onu hatırlamıyorum.
Amcanın adı ne? Halanın adı ne?
Beş mi?
Ne?
Beş.
Babaannenin adı ne?
Hacı.
Hadi.
Ba bakın siz bakın.
Kardeşinin adı ne? Sakin ol. Sakin. Kardeşinin adı.
Kuzey bakın size bir şey anlatmak istiyorum. Bakın bakın siz büyücüsünüz, siz bir mutantsınız. Annem babam nerede? Lütfen beni ona götürün baba, baba anne. Bak dayanamıyorum daha fazla da öleceğim bak. Daha dayanamıyorum.
Daha Allah korusun, Allah korusun babam.
Bebeğim seni çok seviyoruz anne.
Ben buradayım.
Benim her şeyimsin sen.
Bak biziz. Büyücü müyücü.
Doktor yaptı ila doktor yaptı ilacın anla.
Say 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 say. Hiç rahat ol.
Sen küfür etmezdin anneciğim.
Ağlama. Ağlama. Ağlama.
Artık.